Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Salih yanımda. İlk ben savaş topu oynayacağım sana.
Kıyamıyorum.
İlk Primo'yu giydim şimdi oyuna bak. Gördün mü nasıl da güzel oynuyorum.
Hiç tutar oynamıyor.
Göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi top bende, müthiş hareketler yapıyorum ve ölüyorum. Öldüm ya.
Müthiş bir ölüş abi.
Müthiş bir ölüş. Hiç de güzel olmadı ölmem.
<laughs>
Bir de güzelmiş gibi müthiş bir ölüş diyor. Evet arkadaşlar, şöyle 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 sonra.
Ben Lost oğlum.
Ya Taya bana gel.
<laughs>
Boş ver. Abi öldüremezler ki onu.
El Primo'nun ismi Atan.
Aynen.
Potanın ismi bilmem ne.
Ya sahi ya, ne bilmem nesi.
Ne ismi?
Bak şey bu. Ya işte. Saçma bir isim.
Tebot mu?
Abi Taya atacak abi golü. Oo, kurtardık helal. Hadi gidelim.
Pene'nin ismi ne?
Mateo. Pas ver Pedi.
Maltio. Maltio bile daha da iyi oynuyor.
Ya biz ya. Bir kere ben efsane oynuyorum.
Alper hiç tutar oynamıyor.
Oh, 260 canla Poco attı.
Hiçbir adam öldüremedi. Sadece Dynamite'ı öldürdü.
Ya hayır Salih yapma, niye de ben öldürdüm.
Dynamite'ı öldürdün sen.
O da belki gücü başa gitti.
Dynamite'ı.
Tamam, can dağıttı değil mi? Poco özel gücünü bana söyleyecek ki benim az canı kalacak. Bak kesin abi Taya pas verecek. Abi nasıl da bildi baba. Ya abi internet gitti ya. Hatta geldi geldi. Özel gücü var da. Yani Poco'ya yetişmek değil benim hedefim. Alın size, alın size. Oh. Oh, oy, oy. Çok güzel ya. Şansa geldi. İlk mücadele, self ben ilk mücadelemi yendim. Hadi sen de dene. Hep çift oynuyor.
Şu an ne yapıyorsun? Söyle mesela.
İki müşterim seçtik.
Bir de ikisi de aynı canım var. Aynı vuruş oluyor sana. Yani aynı seviyesiniz. Ya bu nasıl bir şanstır ya. İnternet gitti. No, internet gitti ya. Ah, geliyor geliyor geliyor, ateş et.
İnternet vardı.
Çünkü senin yeşil var, onun yok.
Ya. Uf.
Ben olsam kaçırdım. Gold var bir de içecekli.
La.
Olsun, bir şey olmaz. Şeyler görmediler ya.
Nereden tıktaş?
Bence sen de taş arkadaşına yardım et. Hadi Salih, sinsi kalma ya. Oyna azıcık. Bu oyun sinsi kalmak için değil.
Tintit.
Atış et, atış et, atış et. İşte bu kadar. Bak savaştan aldım, gördün mü? İkiniz de hala hareket yapıyorsunuz. <laughs> Bu arada arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Kulübümüzün adı Efsaneler ASO. Bir şeyler basmıştı.
Tabii biz de.
Şimdi ben kim seçsem? Ben seçeceğim ben.
Gel hadi Salih gel. Oy böceği bir çıktı bize.
Ne?
Oy böceği bir bize çıktı. Bende de bir var.
Sen de bir
Bende de bir var da oy böceği bir. Attık golü attık, hadi atın. Abi şöyle. Sonra da şöyle. Ah ya. Şimdi benim mesela bugün dolu. Evet, kim titremek ister? Al sen de şunu. Olmadı ama ben bekleyen geride kaldım. Koşa koşa yetişemedim. Ay yetişmişim. Ya sen de bir öl ya. Beşi Poco'ya sataşmayın arkadaş. Ne istiyor bu herkes bu kadar? Şöyle kilitledim. Abi çık. Öl öl öl. Abi ya. Tükensin keşke ya. Bir de titremesi bitti oldu ya. O ay titremesi bitti ya, o kötü oldu. O paslaşma yapıyorlar diğer takımla. Şimdi şöyle şekilli bir gol atsam. Havalı mavalı şekilli mekilli. Abi nasıl atabilirim?
Mekilli ne la?
Şöyle. Aman. Ya abi ya. Ben atmak istiyordum. Tuttu benim topumu. Bir. Öf bir. Ben atacaktım o golü ya. Neyse 13 rütbe yaptık. Kanka. Al Salih.
Siyamiya.
Salih her zaman tek oynayacak. Şimdi çifti seçiyor. Max'i alıyor. Dönüşümsüz Max'i. Turbo Max bunlar da.
Turbo.
Turbo Max.
Turbo.
Evet, emoji dönemdeyim.
Turbo. En eski metal demek.
Bence sataşmazsın, ben olsam öldürürsün. Aynen tam da şimdi güzel öldü.
Burluyu.
Barley Lota'dan kaçıyor.
Lota daha da güçlü olduğu için Lota satıyor.
Barley Yosa'yı kovalıyor.
Normal. Aa.
Şimdi ben bu sefer El Primo seçeceğim. Giyeceğim. Bu sefer soyguna giyeceğim ya. Kimse soyguna giymiyor. Soygun da. Soygun da sevilen bir harita. Ben giyeyim.
Kapatma yok mu?
Kuşatma yok şu an.
Aa.
Bak nasıl şu kaslara bak, şu yürüyüşe bak, çok havalı yürüyor.
Ne biçim?
Artist artist.
Alkış alkış gülüme bu. Töp toklatana töp var.
Diyeceğim varsa zaten onu bile anlamadım.
Tata bana da töp atmışlar. Çok kötü etmişler. Yazık günah. Nimet çöp atılır mı abi? Abi sana soruyorum, nimet çöp atılır mı?
Atılmaz. Şu dağlar üstünde kulemiz de gitti. Gitti ya. Gel sen gel.
İyi oldu.
Ya abi olmayacaklardı. 8 canım Kurtulsam değişik olurdu.
Of. La.
Gösteri zaman dedim ve bomba patladı. Gel sen. Şu noktaya da sıkıştıydık, artık alırsın pul. Abi şuralarda bir yerde şil olacaktı. Öl. Ne oldu bebek? Mugo ben kelebeğin.
Bıçı bıçı bunu tutan nimeti bırak.
Ah. Bizim kulenin daha canı daha az ya.
Evet.
25. Oo bizimkin daha çok oldu.
Gel tam
Selamun aleyküm bebeğim.
aleyküm selam bebeğim.
Ya.
Ör bitti gitmiş tam.
Abi özel bir çatı koyuyor. Hayır hayır hayır. No no no. Oh.
Attı.
Ben gidiyorum, siz savaşın, ne yaparsanız yapın. Ben gidiyorum onların kalesine gidiyorum ben. Dale de geldi. Veya bence saldırıyor.
Ve dişleniyordu. Ne yaptın abiler?
Ne yapayım ya? Yanıma koymuş. Gel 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 gel. Ya tekrar sarılacaktı ya. Neyse benim hesap işte oldu. Ben gidip kaleye saldırayım şöyle. Oh oh. Onun bunun yanından abi.
<sighs> Bak pul da şurada sadece. En altta benim. Yıl sonucu ben aldım. İşte bu kadar. Bak bu toyu 3. Evet arkadaşlar, şimdi Salih oynuyor.
Torton oynuyorum. Daha önce bu oyunun hiç oynamamış gibi ilerliyorum. Ama oynadım. Çok değil. Ya niye havadan attın peşime ben bir tek? Bir özel. Ne?
Ya, tebrikler ya. 2 dakika olmadan kaybettiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun.
Tamam.
Videoyu beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.